Evet arkadaşlar, şimdi kızma biraderimizi nasıl oynanıyor bunu öğreneceğiz.
İçinden çıkanlara bakalım.
Burada piyonlarımız var.
Evet, şu şekilde.
Dörder renk olmak üzere. Bunları dizeceğiz. Burada arkadaşlar başlama kartlarımız var. Hani renk kavgası olmaması açısından. Buna zarın yerine kullanacak e, kartlarımız var.
Burada da
Kartlarımızı açalım yerinden. Hemen kartımızı, kartımızı buraya koyalım. Ama kimin başlayacağını öğrenme. Tabii bunları da dizeceğiz.
evet, bu piyonları renklerine göre dizeceğiz.
Kardeşim dize dursun. Ben de şimdi başlama kartlar ne işe yarıyor arkadaşlar. Mesela siz renk kavgası yapıyorsunuz. O zaman çekeceksiniz.
Ben yeşil istiyorum diye mesela.
Mesela bir, kardeşim bir aldı. Ben dört aldım. En büyük olan istediği rengi seçiyor. Buradaki yeşil değil. İlla yeşil seçmiyor. Yani maviyi seçebilir ama yine mi aynı şey oldu? Hayır arkadaşlar pardon. Mavi maalesef ki seçemeyecek. Bir sınır olacak. Üç renk arasında seçebilecek. Çünkü mavi Melike kesinlikle seçmek zorunda diyorum.
Evet.
Ben kırmızıyı seçebilirim. Sarıyı seçebilirim. Yine yeşili seçebilirim. Umarım anlamışsınızdır.
Evet, ben de dizdim bu şekilde piyonlarımızı.
Yani arkadaşlar kısacası şu başlama kartındaki en büyük puanı alan kişi istediği rengi seçiyor. Ama maalesef ki e, o karşısındaki sayı mesela karşısındaki, karşısındaki düşük aldı, sarı aldı, sarıyı maalesef ki şey yapamıyor.
Zaten oyunun amacı da e, şu güvenli alanlara hepsini, bütün piyonlarımızı sokmak.
Evet arkadaşlar şimdi e, ben büyük puan seçtim.
Şimdi bu şekilde.
E, dört aldım, kardeşim bir aldı.
Buradan seçsin bir tane ablam.
O yüzden ben başlıyorum ilk öncelikle. Şöyle hemen başlıyoruz. Seçtik ya az önce ablacığım. Şimdi ben on ilerle diyor arkadaşlar. Maalesef ki on ilerleyemem. Çünkü daha başlamadım. bir ya da iki gelmeli. Ee, şöyle arkadaşlar iki gelirse bir kart daha seçme hakkımız oluyor. Şimdi hemen döndürüyorum. sekiz. Kardeşimin yerine seçmiş oluyorum. Yine o da başlangıç yapamıyor.
Evet.
Ben başlangıç yapıyorum. Bir başla veya ilerle. Arkadaşlar benimkisi maviydi sanırım.
Evet, seninkisi maviydi.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bana on ilerle çıktı. Tabii ki de başla bir veya iki çıkmadığı için ben de başlayamıyorum. Bu şekilde.
Ee, başlama kartları nerede bu arada?
Burada başlama kartları al.
Arkadaşlar ben dört seçmiştim. Kardeşim beş. Ben maviyi seçemem.
Ben üç seçmiştim.
Ben maviyi seçeceğim.
Evet, ben istediğim rengi seçebiliyorum.
Yok, Melike bir seçmişti. Ben senin yerine seçtim ya.
Ha, tamam.
Evet. Birazcık karışıklıklar olabilir. Tamam. Ee, başlangıç noktama giriş yapıyorum.
Tamam, ben şuradan bir tane seçeyim. on iki ilerle. Artık böyle gidiyor.
İlerleyemiyor maalesef ki.
İlerleyemiyorum.
on ilerle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ben şuradan bir tane seçeyim. üç ilerle. Yine gelmedi.
Bir başla veya ilerle. Ben başka bir piyonu başlatıyorum. Arkadaşlar oyun böyle devam ediyor aslında kısacası. Ee, çok kolay bir oyun.
Bir tane verdim.
Bitiş noktasına güvenli alana geldikten sonra da zaten kazanan siz oluyorsunuz. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Evet.
Hoşçakalın.